Ay burcumuz en temel ve derin içgüdülerimizi göstermek. Anneyle olan ilişkimizi anlamak, anlamlandırmak adına çok önemli. Çocuklarımızın doğal varoluş hallerini kabul edebilmek, onlarla çatışmalarımızı aza indirgeyebilmek için de bilmemiz, anlamamız çok değerli bir alan. Boşu boşuna zorladığımız hem kendimizi hem de onları strese soktuğumuz, boşuna par- para harcadığımız yerlere düşmüş olabiliriz. Kendi hayallerimizi bilerek veya bilmeyerek onlardan bekliyor olabiliriz. Özellikle küçük çocuklarımızın nasıl beslenmesi hem duygusal hem fiziksel anlamda onlara nasıl bir alan bırakılması, sıkı sıkıya mı sarmak yoksa biraz alan mı bırakmakla ilgili de ipuçları içerir. Tabii ki harita bir bütündür. Açıları, retro olup olmaması önemlidir ama bazı temel ihtiyaçlar için de Ay burcunu bilmek çok işe yarar. Astrolojiyi bu anlamda kullanmak adına sizlere faydalı bir video çekmek istedim. Mesela Ay burcu koç olan bir çocuğun içinde lider, öncü, biraz da kavgacı, öfkeli, dediğim dedik bir çocuk olabilir. Kolay sinirlenir, kolay da affederler. Onlarla çatışmaya girmeye hiç gerek yok çünkü bir işe yaramayacak. Şefkat ve empati duygusunu arttırmanın yollarını aramalı. Bu lider özelliklerini başkalarına yardım için yönlendirebilmeliyiz. Muhtemelen öfkesini sizden veya babasından kopyalamış olabilir. Hele Mars'ı da veya da Merkür'ü de Koç'taysa bu enerjiyi spora veya rekabetçi sporlara yönlendirmek iyi bir fikir olabilir. Ay burcu boğa olan bir çocuk güvende olduğunu hissetmek ister. Onunla çatışma yaşıyorsanız evimiz güvenli, sen güvendesin, biz hep arkandayız, yeterince paramız var, seni asla bırakmayız cümleleri ona çok iyi gelecektir. Müzik ona çok iyi gelebilir. Sesi iyi olma ihtimali yüksek, iyi açıları varsa, e, resim konularında, sanat konularında e, beslenmesi ona çok iyi gelir. Ay burcu ikizler olan çocuğunuzun elleri çok becerikli olabilir. Meraklı ve konuşkan doğasına sabırla yaklaşmalı. Daldan dala atlamak yerine birkaç konuda sabitlenmesini sağlamaya çalışmamız değerli olacak. İlk eğitim yılları iyi geçse de odaklanma sorunları ileride artabilir. Onunla minik minik durabilme oyunları oynayın. İç gözlem yapması için uygun alanlar yaratmaya çalışın. Sert açılarında bu değişken ve aslında çok zeki olan aklın bir sonucu olarak bazen davranışsal bozukluklar, A D H D, D gibi sorunlar gözlemlenebilir.
Ay burcu yengeç olan çocuğun yemekle de duygusal olarak da doymaya, doyurulmaya ihtiyacı vardır. Siz onu her anlamda besledikçe size olan bağlılığı artar. Çoğu zaman uysal çocuklar olsa da sizinle olan bağı kesmenin onlar için gerekli olduğunu zamanı geldiğinde belki on on iki yaşlarından sonra yavaş yavaş hatırlatmak, buna uygun ortamlar yaratmak, onun bireyselleşmesini sağlamak çok önemli olacaktır. Yoksa göbek bağını kesmek yıllarını alabilir. Kendi ayakları üstünde durabilmesi, yuvadan kopması onun ileride en zor imtihanı olabilir. O yüzden küçük yaşlarda minik kamplar, birkaç günlük ayrılıklar gelişimine katkı sağlayacaktır. Ay burcu aslan olan çocuğunuzun sanata ve müziğe ilgisi olma ihtimali yüksektir. Övgüye, onaylanmaya ve alkışa ihtiyaç duyar. Ona hiçbir şey başarmasa da çok seveceğinizi, her haliyle kabul ettiğinizi sık sık hatırlatın ki sevginin sadece başarı, onay ve alkışla geleceğine inancı güçlenmesin. Övgüye olan açlığını tek yönlü doyurdukça bazen bipolar, bazen narsizm, egosal bozukluklara geçiş yapma ihtimali vardır. Ay burcu Başak olan çocuklar oldukça zekidir. En iyi satranç ustaları oralardan çıkar, çalışkan ve başarılı olurlar. Ancak sert açıları ve retroları yine farklı bir zekanın göstergesi olmakla beraber bazen öğrenme zorluklarına, kaygı bozukluklarına yol açabilir. Bunları doğru gözlemlemek, doğru yöntemlerle küçük yaştan onlara destek olmak değerli. Ay burcu terazi olan çocukların flörtlere, aşka, ilişkilere düşkünlüğü pek yüksek olur. Çoğu anne baba ilişkilerinde de dengeleyici rol oynamak üzere dünyaya gelirler. Kendileri sırtlarında öyle bir görevi bilinçaltlarında hissederler. Kararsız ve farklı uçlarda yaşayabilirler. Ayrı düşme ve yalnız kalma korkusu ile çevresine, arkadaşlarına hayır demekte zorlanabilirler. Sırf yalnız kalmamak adına hayır demekte zorlanır ve her ilişkiyi onaylayabilirler. Sınır koymayı öğrenmeleri zaman alır. Aileler bu konuda destek olmaları olmalı, hayır demelerine izin vermelidir. Bir miktar yalnızlığın da besleyici yanları olduğunu onlara deneyimletmeliyiz. Ay burcu akrep olan çocukların cinselliğe ilgisi erken yaşta başlayabilir. Bu ilgiyi sağlıklı şekilde uygun bilgiyle doyurmak ve dikkati de başka yerlere yönlendirmek gerekecektir. Yalnızlıktan keyif alırlar. Orada keşfedecek çok şey vardır onlar için. Kıskançlıkları diğerlerinden biraz daha yoğun olabilir. Kolay unutmaz ve kolay affetmezler. O sebeple ebeveynler kendi hatalarını hemen fark etmeli ve özür dileyerek rol model olmalıdır Ay burcu akrep çocukları. Anneye karşı bazen zorlayıcı olabilirler. Tüm dilekleri annenin yoğun sevgi, sevgisini yoğun olarak hissedebilmektir. Ve annenin esneyebildiğini, özür dileyen, hatasını kabul edebilen biri olduğunu gördükçe yumuşayıp bu güçlü enerjisini doğru şekilde kanalize edebilecektir. Israrcılığı, vazgeçmeyen, tuttuğunu koparan doğaları ile başarılı olduklarında yeterince şefkatle de beslendilerse çok iyi liderler ve çok başarılı iş insanları olurlar. Ay burcu yay olan çocukların dünyayı keşfetme, göz, gezme, görme, anlama, tanıma ihtiyaçları doyurulmalıdır. İyimserliklerinin fazlaca fanatik olmaya veya gerçekleri görememe sorununa kayma ihtimali vardır. Ailenin de kendi fanatik taraflarını, bu bazen dinle veya dinsizlikle fanatizm olabilir, çocuğu çok fazla zorlamaması ve kendi seçimlerini yapabilmesi için onlara alan açması değerli olur. Sevilmek ve hayranlık hissetmek ister onlar da. O sebeple takım sporları ve yarışlar onlar için en iyi seçimlerdir. Ay burcu oğlak olan çocuklar duygularını pek gösteremeyen, soğuk veya içe kapanık görünebilirler. Onları sahneye çıkaracağım diye uğraşmayın. Doyurulması zor, inatçı bir yalnızlık hisleri olabilir. Kolay olmasa da doyurmak için çaba harcamalı ve duygularıyla teması sağlamak için küçük yaşta onlara belki mindfulness teknikleri, iç gözlem yöntemleri, bolca şefkat ve biraz da neşe, hatta bolca neşe verilmelidir. Ne kadar versem de işe yaramıyor demeyin. Yaramıyor sandığınız sabırlı yaklaşımlar onların başarı duygusuna katkı sağlayacaktır. Lider ve yönetici olma doğalarına uygun eğitimler onlara iyi gelecektir. Ay burcu kova olan çocuklarda değişik bir zekaya sahip, sınırlardan nefret eden isyankar çocuklar olabilirler. Sahnelere çıkmaya, göz önünde olmaya pek bayılmazlar. Başkalarını bolca düşünürler. Tüm insanlık için atan kalpleri bazen hayır diyememeye yol açabilir onlar için de. O yüzden yalnız kalmaya fazlaca ihtiyaç duyarlar. Kaygı bozuklukları sık görülür. Duysal hassasiyet yoğun olabilir. Uygun terapilerle güçlenip hayallerden eyleme, harekete geçmeye yavaşça zorlanmaları gerekebilir. Ay burcu balık olan çocuklar romantik, merhametli ve hayalperest olup başka alemlerde yaşar gibi görünebilirler. Kendilerini başkalarına adamaları çok kolaydır. Aile içinde genelde başka bir çocuğun bakımına, başka birilerine bakmakla sorumlu hissederler kendilerini. Ben demeyi öğrenmeleri de bu sebeple aile içinde geç ve güç olur. Bu çocukların aileleri onların ihtiyaçlarına çok fazla ilgi gösteriyormuş gibi görünseler de gerçekten ihtiyaç duyulan psikolojik varoluşlarının çok fark etmeyebilirler. Kurban olmaktan vazgeçmeyi öğretmek, her koşulda ve zorlukta geri çekilmemek onlara öğretilmesi gereken derslerdir. Yetersizlik ve beceriksizlik duygusu kolayca içlerini kaplayabilir. Kendilerinden kuşku duymayı bırakmaları için ona yeterli ve tam olduğu sürekli hatırma, hatırlatılmalıdır.
Ay burcunu iyi tanımanızı tavsiye ederim. Sevgiler.